Bu kızdan bu kıza dönüştüğüm beslenme rutinimi paylaşıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, hiçbir hap ya da hiçbir iğneyi önermeyerek başlıyorum. Kesinlikle kendinize bunu yapmayın, ameliyat dahil. Kahvaltıda kabaklı yumurta yiyeceğim bugün. Küçük boy bir kabağın yarısını kullandım. Küçük küçük doğradım. İçine 2 tane yumurta kıracağım. Yanına beyaz peynir, salatalık, domates ve 3 tane cevizim var. Kahvaltıdan aldığım kaloriyi ve besin makrolarını da ekrana yazdım bile. Ketojenik diyetle ilgili merak ettikleriniz varsa onunla ilgili de ayrı bir video çekerim.
Other than bang, but then right after, my reading lamp started
Canım yağlama istiyordu epeydir. Ben de ketojenik bir lavaş yaptım. Aslında ekmek gibi ama ince yapınca lavaş oluyor. 1,5 yemek kaşığı susam, 1,5 yemek kaşığı keten tohumu, bir yumurtayı güzelce çırpıyorum. Üzerine karbonat ve sirkeyi de ekliyorum ve pişiriyorum. Biraz yağıyla tabii ki. Böyle göz göz oluyor ve çok güzel pişiyor. Üzerine babamın hazırladığı kıyma sosunu ekliyorum. Yoğurt ekliyorum ve alın size yağlama. Başka bir Sen filmini izleyerek afiyetle yemeğimi yiyorum. Çok güzel filmdi, tavsiye ederim. Bu kadar. Öptüm.